Merak etme Fikret abi, babam beni çok sever. Kesin istediğiniz parayı verecektir ya.
Alo. Oğlunu bir daha görmek istiyorsan söyleyeceğim adrese on sekiz lira getir. Ne? Görmek istemiyorsam? Abi o zaman on beş liraya sıkarız kafasına ya. Çok dedin ya, yapamaz mıyız bir şeyler? Sen yabancı değilsin ya, sana on üç liraya yaparız. Yabancı değil mi? Oğlum Fikret sen misin lan? Benim benim Yılmaz abi. Tamam Fikret'im, bunun bir kardeşi var, parkta buldu getirdi. Onunla bunu kaça temizlersin Fiko? İki çocuğu sana on dokuz liraya hallederiz abi. Fiko bu fiyatlar bize gelmez oğlum, biz gariban adamız. Abi istiyorsan şöyle bir kampanya var. Senin için tüm aileyi yirmi liraya temizlerim. Fikret'ciğim farkında mısın bilmiyorum da ailede ben de varım. Doğru dedin abi. Anneyle iki çocuğu kaça temizlersin? on dokuz buçuk lira olur.
Anne çocuk on altı lira. Çocuk anne on yedi lira.
Kelimelerin yeri bile fiyatta değişiklik yapıyor ha. Abi abi kelimeler önemli. Allah Fiko pahalıya sıkıyorsun. Bizim aşağı mahallede senin söylediğin fiyatın yarısına sıkıyorlar oğlum. E abi o zaman oraya gideceksin yani, kusura bakma da. Tamam Fiko ben bir oraya bakayım o zaman. Hadi görüşürüz. İyi abi görüşürüz. Tok satıcı bu ya, sıkın şunun kafasına. Lan!
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha?
Hocam merhaba, benim bir şikayetim var ama sizden bir akıl almak istiyorum. Lütfen bana yardımcı olur musunuz? Tabii evladım, buyur söyle. Hocam benim tavuklarımdan her gün bir tanesini komşularımdan biri çalıyor ama hangisini çaldığını bulamıyorum. Ne olur bana bir yol gösterin. Öyle mi? O zaman sen yarın bütün komşularını sabah namazına davet et. Orada bu olayı çözelim, tamam mı? Tamam hocam. Sayın kardeşlerim, hırsızlık çok kötü bir alışkanlıktır. Öyle insanlar vardır ki komşusunun tavuğunu çalar, keser, yer, bir de utanmadan kafasında çaldığı tavuğun tüyüyle camiye gelir. Ve bu kadar insan içinde kendini rezil eder. Hırsızlıktan kaçın.
بیا که بریم به مزار ملا محمد جان.
Baba kumandayı bana verebilir misin? PlayStation oynayacağım da.
Oğlum Gökhan haberlere bakıyorum, görmüyor musun ya?
Ne?
Vermiyor musun? Oğlum haberlere bakıyorum, ben bu evde bir haber izleyemeyeceğim mi ya?
Demek öyle.
Bak sakın yapma, sakın.
Aa, anne babam gözüme yumruk attı. Gözüm içine kaçmış olabilir.
Vallahi bravo Gökhan, ben sana artık hiçbir şey demiyorum.
Aa, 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 anne babam beni tokat manyağı yapıyor.
Tamam lan tamam, sus, al ne yapıyorsan yap. Bunu sakın yapma Fikret, hemen bırak onu. Hayriye ne diyorsun, kumanda bu. Onun kumanda olduğunu ben de biliyorum, salak değilim. O bombayı patlatırsan sen de ölürsün. Saçmalama kızım, televizyon kumandası bu bak. Değiştireceğim şimdi kumandayı, kaça basayım? sekize basayım.
Oo, anne bu adam terörist olmuş ya. <laughs>
w w w nokta bomba bomba nokta com.
Baba.
Efendim Gökhan.
Hani bizim komşu Alper teyze var ya, bana iki tane armut verdi.
Hadi ya ver bakalım birini yiyeyim.
Ne?
Beni bu kadar sevdiğini bilmiyordum oğlum.
Ne onun için yapacağım lan? Armutun iyisini hay ayılarla onun için yaptım. <laughs> Ayı. <laughs>
Ayılana gazoz, bayılana paçoz.
Bana uygun bir işiniz varsa sizin için çalışmak isterim. İyi o zaman seni başlarda çok zorlamayalım. Git çarşı pazarın ağası ol. Orada ölçüm yap. Adaleti sağ. Tamam mı? Hadi kolay gelsin. Çok teşekkür ederim kralım. Peki halin vaktin nasıldır? İyi misin? Vallahi ağam işler kötüdür. Gelen giden yok. Yani siftah yapmadan dükkanı kapatmışlığımız bile vardır ağam. Allah bizi unuttu galiba. Allah'tan ümit kesilmez. Ümidinizi kesmeyin. Hadi sağlıcakla ustam. Ustam gramajın tam, tebrik ederim. Peki halin vaktin nasıldır ustam? İşler şükür iyidir ağam. Her gün güzel satış yaparız. Allah'ıma şükürler olsun. Umarım bolluğun bereketin daha da artar. Hadi kalın sağlıcakla. Eyvallah ağam, hoşça kal, yine bekleriz. Kralım beni affedin ama varsa ben başka bir vazife istiyorum. Oğul daha vazifeni yeni aldın. Ne oldu, ne ara sıkıldın? Kralım sıkılmak değil ama zaten çarşı pazarın bir ağası varmış. Benden önce gidip ekmekleri tartmış, vicdanları tartmış. Buna göre herkes hesabını ödemiş. Cezası, ödülleri verilmiş. Bana bir şey kalmamış.
یا که بریم به مزار ملا محمد جان.
T C. Efendim Gökhan.
Ee, şey T C Şey.
Oğlum ne oldu söylesene. Bir tabak daha mı istiyorsun? Bak kapının sesi geldi. Baban geldi herhalde. Enişte hoş geldin. Hoş bulduk Aydın. Nasılsınız? Ne yaptınız bugün? Valla ne olsun enişte, her zamanki gibi Gökhan'la oynadık bütün gün. Ben artık gideyim, evden beklerler. Tamamdır. Vallahi çok sağ ol ya Gökhan'a baktığın için. Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti. Kendinize iyi bakın. Gökhan görüşürüz. Gökhan? Oğlum ne oldu yüzünden düşen bin parça?
Baba, annem cennetten geri gelse olur mu?
Neden?
Çünkü baba, ben teyzemden ikinci tabağı isterken utanıyorum.
Bu gecenin koynunda saçlarımı ör anne.
Hayatım sana yazdığım şiiri bitirdim. Okuyayım mı? Ya Gökhan hayatım okuyayım ya. İki dakika hemen biter, bekle. Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarına bir serumu. Ölmek
Ya Gökhan bıktım artık senin şiirlerinden. Her gün her gün aynı şey. Bir farklılık olsun artık ya. Ben seninle var ya bundan sonra görüşmek de buluşmak da istemiyorum. Beni lütfen bundan sonra arama, olur mu?
Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarına bir serumu. Ölmek hiç ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Gökhan merhaba, seni dinledik, çok güzel şiir okudun, tebrik ederim. Beni hatırladın mı? Bak bu da kocam Levent. Sahnede gerçekten çok iyiydiniz. Çok teşekkür ederim. Ama ben sizi hatırlayamadım. Nasıl hatırlamazsın uğruna şiirler yazdın kadını? Kusura bakmayın, gerçekten hatırlayamadım. Çok garip. Oysa ki benim sayemde geldim bugünlere. Ben böyle bir şeyin mümkün olabileceğini düşünmüyorum. Nasıl vardım bu kanıya? Çünkü eğer keramet sizde olsaydı yanınızdaki adam da şair olurdu.
Seni sevmiyorum artık.
Lan çirkin çocuk Alfa, o yüzündeki ne lan, tipsizliğini gizlemek için mi takıyorsun lan o maskeyi?
Yok efendim, dışarıda filüs var ya, bana o yüzden takıyorum maskeyi.
Hadi lan oradan, herkes biliyor çirkinliğini saklamak için taktığını, çıkar lan yiyorsa. İyi çıkardım. Şimdi sıra sende. Sen de çıkar da herkes gerçek yüzünü görsün.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola.
İşte bu be. Bugün ilk kez baba oldum. Lütfen sevincime ortak olun. Herkese benden pilav üstü ciğer. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Gerçekten çok mutluyum.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Tebrikler. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Baba bana bir tane çikolata alır mısın?
Alalım oğlum.
He he sağ ol baba.
Pardon, size bir şey sorabilir miyim? Buyurun. Çocuk size mi ait? Evet, benim oğlum. Ama geçen siz değil miydiniz? Lokantada herkese pilav üstü ciğer dağıttınız. Neden böyle bir şey yaptınız o zaman? Ben o gün öyle bir şey yapmak zorunda kaldım çünkü... Keşke bugün pilav üstü ciğer yiyebilsek. Maalesef. Ya paramız sadece çorbaya yetiyor. Peki o zaman çorba içelim. İşte bu be! Bugün ilk kez baba oldum. Lütfen sevincime ortak olun. Herkese benden pilav üstü ciğer. Şimdi nedenini anladınız mı? Anladım. İyi ki sizin gibi insanlar hala var. Teşekkür ederim.
Garip geldin dünyaya, şan şöhrete aldanma.
Geçmiş olsun. Tüm ülke olarak arkanızdayız. Bir şeye ihtiyacınız olursa çekinmeyin, arayın. Teşekkürler, iyi ki aradınız. Duyduğum anda aradım hemen. Çok geçmiş olsun. Umarım en kısa zamanda atlatırsınız. Teşekkürler. Desteğiniz bizim için çok önemli. Başınıza gelen felaketi duydum. Çok üzüldüm. Umarım bizim de başımıza gelmez. Geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Kardeşim, başınıza geleni duyduğum anda yola çıktık. Yardım uçaklarını nereye indirelim? Ne? Yardım uçağı mı?
Dışarı soğuk ama oramda bir zelzele.
Tecavüzü ve tacizi önlemek için yapman gereken kızını kapalı olmaya zorlamak değil, oğlunu sapık yetiştirmemektir.
Sıkılmışım gibi. Hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın.